Telefonlaşıyoruz. İşte böyle bir toplantı hazırlığını hızla sürdürüyoruz. Bu toplantının adı da 100 yıllık hasret kahvaltısı.
Evet.
100 yıllık hasret toplantısı oldu. Bunlara böyle diğer şeylerde devam edeceğiz ve başka şeyler de var. O zamanki Osmanlı coğrafyası bugün sınırlarımız dışında kalmış ama sınırlarımız dışında kalan işte öyle hemşerilerimiz de var. Onların da peşindeyiz. Onları da bulacağız, kucaklaşacağız, sarılacağız onlarla da. Bu ilk adımdır. Bundan sonra Eğin'e yönelik ve Eğinlilere yönelik İstanbul'da, Adapazarı, İzmit, Ankara'da, İzmir'deki, Bodrum'daki hemşerilerimize yönelik ilişkilerin başlamasına, gelişmesine ve kaynaşmasına elimizden geldiği kadar çok yönlü olarak gayret edeceğiz. Bu hepimizin üzerine düşen bir farzdır. Sünnet falan değil, farz. Şimdi ben Kemaliye'nin içindenim. 7 yıldan beri yerel gazete çıkartıyoruz. Bizim Kemaliye'nin en büyük gurur kaynağı insan kaynaklarının zenginliği. Hakikaten bakıyorum, Ankara'da, İstanbul'da, Eğin'deki insan kaynakları zenginliği nasılsa Geyve'de de aynı. Bu köyde de aynı. Kimisi işte biraz önce herkes bir tanıdığını söylüyor. Boğaziçi'nden ayrıldı, Maltepe Üniversitesi'nde bir öğretim üyemiz var. Aydın'daki grubun Sakarya Üniversitesi'nde bir profesör hemşerimiz var. Daha bunun gibi birçok bir avukat, bayan avukatımız var. Mühendis, üst düzey, pardon, yönetici ve bürokratların, siyasilerin sayısına ulaşmak çok zor. Şimdi yine gelirken öğrendim. Bizimkiler Ekrek köyünden kalkmışlar. Aydın Germenci'ye gitmişler. Birkaç sene sonra belediye başkanı olmuş Eğinli hemşerimiz. Germenci'nin belediye başkanı olmuş. Bu tabii insanımızın kalitesini gösteriyor. Şimdi değerli hemşerilerim, esas bu köyü oluşturanların çoğunluğunun kökeni olan Hüdü Köyü, Kemaliye'nin çok farklı özellikleri olan çok seçkin köylerinden birisidir. Kemaliye'nin, Eğin'in kültürüne, folkloruna çok büyük hizmetler yapmıştır. Tarihi hizmetler, unutulmayacak hizmetler yapmıştır. Yine o köyden çok çok değerli iş adamları yetişmiştir. Bürokratlar, eğitimciler yetişmiştir. Bunları bütün Eğinliler saygıyla anarlar.
Şimdi bu köyün bir eksiği var. Bu köyün tek eksiği şu diyorlar, Geyve Büyük Saraç'taki hemşerilerimiz ne zaman gelecekler diyorlar. Hüdiye ne zaman gelecekler?
Beklenti bu.
Beklentimiz budur. Ondan. Şimdi biz inşallah yöre basını olarak biz elimizden gelen her türlü gayreti gösteririz.
İnşallah onunla geliştireceğiz.
Bu işin biz rençberiyiz. Rençberiyiz ki peşini de bırakmayız. Peşini de bırakmayız. Şimdi şu an için çam sakızı, sopa, çoban armağanı, bir eğin şeyleri gelen grubun ikramı olarak kabul buyurdunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ondan rica ederiz.
Sağlıcakla kalın.
Bir de bizim Kemaliye'ye yönelik oldukça farklı yayınlarımız var. Bunlardan bir kısmını yanımda olanları muhtara sizler adına şey yapacağız, hediye edeceğiz. Kabul buyurmanızı istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Şimdi Kemaliye folklor kültürünün en önemli öğelerinden birisi de manilerdir. Çünkü eşini, sevdiğini gurbete gönderen kadın yapacak tek şey var, mani yazmış. Ama bu maniler değme şairlere kaş çıkartacak kadar kaliteli ve içten, duygusal. Biz bu manilerden 1000 küsur tanesini bu kitapta topladık. Akşam işte gecedeydik, biraz fazla kaldı, yanımda kalmadı. Bunları birinci olarak size hediye ediyoruz. Köy kitaplığında veya odasında şey yapın.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Mutlaka.
Şimdi bir diğer hediyemiz de, tabi gurbette herkes dağınık olduğu için bir araya gelmenin ilk adımı adres bütünlüğüne ulaşmak. Adresini bileceksin ki telefonunu, adres, mailini, bilmem adresini, bir şeyini bileceksin ki onunla bir irtibat kurma imkanı olsun. Bu boşluğu doldurmak için bir tane şey vardı bizim Kemaliye Eğin rehberi, ondan yanıma almamışım. Bu Kemaliye Eğin kartvizit albümüdür. Burada 4500 küsur Kemaliyeli hemşerimizin kartviziti vardır. Bu kartvizitleri biz içindekiler kısmında isme göre, mesleğe göre, köyüne göre tasnif ettik. Alfabetik tasnif yaptık. Ve kartvizitinin kaçıncı sayfada olduğunu, bir de nerede ikamet ettiğini yazdık. Buradan Tuğlu köylülerimi, matbaacılarımı, avukatlarımı, kimi aramak istiyorsanız bu kitaptan kendisinin kartvizitini bulabilirsiniz. Artı arka kısmında ise Kan grupları var. Kan gruplarımız. Ve bizim folklor davul klarnete şeydir ondan. Davul klarnetçilerin listesi var. Bu da Hüdü'nündür. Hüdü'nün yetiştirdiği en büyük davulcu, yani ritim sanatçısıdır. Allah rahmet eylesin. Çok değerli bir folklorcu büyüğümüzdü. Sonra Antalya'da, Ankara'da oturan hemşerilerimizin adı, soyadı ve telefonları vardır. Ve köy derneklerinin, köy muhtarlarının, merkez muhtarlıkların, vakıfların, derneklerin, herkesin isim, adres, telefonları Erzincan Ersiyat dahil, Kemaliye ve Erzincan'ın resmi kurumları da dahil, hepsinin isim, telefonlarını buradan bulabilirsiniz. Bunu da irtibat kurma açısından son derece faydalı olacağına inanıyorum. Bunu da sizlere ulaştırmak, paylaşmak üzere muhtara emanet ediyorum.
Biz de beraber arkadaşlar.
Şimdi bir de bizim <coughs> Hayali Cihan Değer diye bir eski fotoğraflardan oluşan bir albüm hazırladık. Bu da Eğin'in son 50, 100, 150 hatta 200 yıllık şu eski siyah beyaz fotoğraflar vardır ya. İşte bu siyah beyaz fotoğrafları ailelerden, kurumlardan, şahıslardan, çeşitli kesimlerden topladık bir kitapta. Burada Kemaliye'nin merkez, kurum ve aileleri olduğu kadar mevcut 62 köyümüzün 46'sının da Tuğlu dahil eskilere ait, eski durumuna ait fotoğrafları vardır. Bilhassa Tuğlu köyünün sayfaları da son derece zengin.
En fazlası bizim köyün.
Evet, sayenizde. Ondan. <laughs> Sayenizde. Ondan burada da Tuğlu'lu birçok büyüğün fotoğrafını görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Buyurun başkanım.
Teşekkür ediyorum.
Benim ceyiz kalabalık daha var. <laughs> Hemen bitmiyor. Şimdi bizim Kemaliye'nin milli ağacı dut ağacıdır. Dut herkesin evin bağında muhakkak birkaç seki, birkaç ağaç, 20-30 ağaç şeyi vardır. Dutu vardır. Onun için dut ağacı koyduk gazetemizin adını. Son iki sayısından bolca getirdim. Bunu da muhtarım yine sizlere <coughs> bolca dağıtsın.
Aldım tamamını.
Şimdi yeni yıl olması sebebiyle bir de hemşerilerimize, abonelerimize takvim hazırladık. Bir ufak var mı?
Ya Tahir Bey, eskiden vapurlarda hani kalem satar, tabak satar.
Öyle söylerseniz para.
Yok ama o anlama geldi şimdi yani.
O gazeteye üye olana veriyor mu?
Efendim?
Ama bedel yok.
Gazeteye üye olan mesela geliyor mu?
Kitap mı takvim mi?
Hayır tabii abone olursanız geliyor
Gazete olarak geliyor.
Gazete ulaşır mı diyorum.
tabii.
Gazete ulaşır, gazete gelir, kitaplar parayla.
Mesela öğretmen arkadaşlar gazeteye üye oluyorlar, yatırıyorlar, Geyve'ye geliyor.
Evet, aynı öyle. Sistem aynı öyle. Postayla adreslere gönderiyoruz. Şimdi bu yılki takvimimiz bu. Şimdi bu Kemaliye'nin ilçe merkezi. Ortasından akan da Fırat. Yöresel adı Karasu ama esas Fırat'tır. Fırat Nehri. Bu iki kadın da 1915 yılındaki mahalli kıyafetler. Yani Eğin kadın giysisi örnekleri. Bir tanesinde başlık olmadığı için buraya bir de başlıklı fotoğraf koyduk. Bu da Kemaliye'nin o yıllardaki erkek giyim tarzı. Yöresel kıyafet değil tabii. Papyon, kırık yaka gömlek. Erkeklerin giyim tarzı. O eski fotoğraf albümünde görülecektir ki 1920, 30, 40'lı yıllarda Eğin'de erkekler grand tuvalet, takım elbise, ağır takım elbise, potel şapka, kırık yaka gömlek, papyon, ağır skarpin kundura, bunda mendil var ve çoğunun da elinde gümüş asa baston var aksesuar olarak. Topal falan değil o elinde baston olanlar. Gümüş asa baston, yani öyle asil bir giyim tarzları vardır. Onun sembolü eden bunu koyduk. Bu Fırat Nehri üzerinde Eğin'in girişinde bir Şirzı Köprüsü vardır. Bu Şirzı Köprüsü'nün ilk birincisini 1700'lü yıllarda Eğinli marangoz ustaları yapmışlar. Bu köprü Mimar Sinan'ın eserleri gibi dahiyane bir mimarlık örneğidir. Çünkü bu azgın akan bu Fırat'ın iki kenarından şunlar kurt ağzı 35-40 santimlik ağaçları birbirine geçirerek belli bir noktaya kadar geliyorlar simetrik olarak. Ama daha sonra ilerisini yapamıyorlar. Çünkü altı uçurum gibi azgın bir su, düşenin kurtulma şansı yok. Oldukça yükselip de bir yerlere kadar yaklaşınca ağaç devirir gibi ok deviriyorlar. Ok derler şeyde bir 10-15 metrelik ağaçlara ok denir Kemaliye'de. Ok devirerek karşıya ulaşıyorlar. Sonra bağlantılarını yapıyorlar. Köprü köprüyü bu şekilde oluşturuyorlar. Bu öyle bir sağlam yapıyorlar ki 150 yıl hizmet görüyor. 150 yıl sonra demir köprü yapılırken ki Almanlar yapıyorlar. Almanlar ve müteahhitleri bu köprüyü sökemiyorlar. Sökemiyorlar. Sebebini araştırıyorlar ki burada kullanılan ağaçların seçtikten sonra ağaçları cinsini ve kalınlığını, kalitesini seçtikten sonra aylarca suyun içerisinde bekletmişler. Ve o ağaç çelikten daha sağlam olmuş. Evet. Ve bu nedenle bu suyun altında kaldı bu köprü. Sökemiyorlar. Hemen yanı başına demir köprü yapıyorlar. Bu da yan yol gibi uzun zaman kalıyor. Her iki köprü su altında kalana kadar. Fakat Eğinliler hani meşhurdur ya, akıllı ve zeki insanlardır. Bu kadar emeğinin karşılığını da iki tarafa bilet gişesi koyuyorlar. Bedava geçiriyorlar.
Deli dullum hesabı.
<laughs> Onda yani köprülerde bilet gişesi Boğaziçi Köprüsü'ne 72 yılında açılmadı. Eğinliler daha 1700'lü yıllarda.
Ben bunu bilmiyordum. Hep küfür ediyordum geçerken. Para verirken köprüye. Tamam mı?
Nereye gidiyordu o köprü?
Yani sonradan öğrenince çok üzüldüm yani.
Evet. Sonra şeydeki gibi, Boğaziçi gişelerindeki gibi bir memuru koymuyorlar oraya. Bak üstünde de korumalar var. Silahlı şahıs bekliyor. Paraları gelip soyguncular. <laughs>
Ya Tahir Bey, bir de derler ki Eğinliler şehir içindeki saatlere bakandan da para alırlarmış. Büyük saatlere. Doğru mudur o?
Siz çok iyi eğinlisiniz galiba. <laughs>
Adam.